Âh elünden her zemân iy hâin ü hûn-hâr felek
Bî-bekâsın bî-safâ bî-vezn ü bî-lenger felek
Eşk-i dür-rîzim nice akup dem-âlûd olmasun
Bağrumıdeldün belâ tîğiyle iy kâfir felek
Salalıdan beni girdâb-ı Firengistân'a sen
Gözlerümden kanlu yaş deryâ gibi akar felek
Kanın içmişdür nice şehzâde-i meh-rûların
Ol sebebden geh kara geh görinür ahmer felek
Dökmedi Ya'kûb ben denli gözinden kanlu yaş
Çekmedi ben çekdiğim zulmetde İskender felek
Gözlerim şol denlü kan dökdi Firengistân'a kim
Bahr-i mağrîb cûşa gelmişdir taşup çağlar felek
Kudret-i Hak'dur bana iy felek senden degül
Yazılanı çünki âhir görüser her ser felek
Derd-i devrânı nice dîvân ide âşüfte dil
Gözlerim yaşıyla gark oldı suya defter felek
Göreliden hasret ü derd ile iy Cem hâlüni
Gör nice dîvâne olmuşdur semâ eyler felek.